Kıymetli hemşehrilerim, kıymetli velilerimiz, kıymetli evlatlarımız. Eğitim çok önemli. Bu nedenle eğitimin her aşamasını destekleyeceğiz. Aliağa merkezde, Yeni Mahalle'de, Şakran'da, Helvacı'da ve büyük köylerimizde kreşler ve anaokulları kuracağız. Köylerde ve merkeze uzak mahallelerde bulunan ilk, orta ve lise düzeyindeki öğrencilerimizi okullarına taşıma hizmeti vereceğiz. Her mahallede etüt merkezleri açarak öğrencilerimizin derslerine destek vereceğiz. Merkezde, Şakran'da, Yeni Mahalle ve Helvacı'da lise ve üniversite sınavlarına hazırlık için kurs merkezleri kuracağız. Üniversiteye giden öğrencilerimize toplumsal dayanışma fonu oluşturarak burs desteği vereceğiz. Eğitimi çok yönlü destekleyeceğimiz bu çalışmalarımızda öncelikle atanamayan öğretmenlerimize görev vereceğiz. Yaz aylarında gençlerimizi gençlik yaz kamplarımızda misafir edeceğiz. Gençlerimiz geleceğe hazırlanacak, aileleri mutlu olacak, Aliağa kazanacak.